Çok lezzetli oluyor. İçindeki pilav da çok güzel.
Anne acayip acıktım ya. İftara ne kadar var?
Yavrum sabret, üç saat kaldı.
Allah'ım.
Evin büyük oğlu Aykut gizli gizli su içerek orucunu bozmuş ve diskalifiye olmuştur. Orucunu tutmaya devam edenlere Allah sabır versin.
Sana Allah'tan baban uyuyor da duymadı anonsu.
Lan it, orucunu mu bozdun? Bak oğlum kaç yaşına geldin artık, oruç tut tamam. Hem oruç insana sabretmeyi öğretir. Hadi bak hadi ezan da okundu, niyet et yat.
Müşterilerimiz. Evet. Çok lezzetli oluyor. İçindeki pilav da çok güzel. E kızartma içli köftemiz var.
Bey pilavın, Bey, pilavın yanına fasulye de mi yapsam? Ya da yok turşu çıkartırım ben. Hem güllaç da var. Gerek yok zaten.
Son, son, olan, benim, benim. Bugün, bugün kime?
Cacık mı yapsam? Cacık da güzel olur.
Baba daha iftara ne kadar var? Acayip susadım ben ya. Dayanamıyorum. Ne bileyim lan ben ne kadar var?
Oğlum hadi bak yarım saat kalmış iftara, pide al gel.
Anne yapma, gönderme beni o kalabalığa.
Hadi çabuk çabuk.
Of. Ben çıkıyorum anne.
O silahı ne yapacaksın oğlum?
Belli olmaz anne. Dursun yanımda. Olur da biri bizim yumurtalıyı kapmaya çalışırsa bedelini ödemek zorunda kalacak. Üstümde çok emeğiniz var. Hakkınızı helal edin. Olur da gelemezsem dünden kalan pideleri ısıtıp yersiniz.
Allah mübarek eylesin. Bunlar ilk anda yapılacak şeyler.
Allah'ım daha dört saat var ya.
Çocukla ilgili yapılması gereken, ilk anda yapılması gereken şeyler. Bu arada bir soru.
Aykut merhaba. Tanıyamadım ama. Ben niyetliyim, bir şey almayacağım, sağ olun. Beni tanımaman normal Aykut. Çünkü şu anda rüyadasın ve ben senin bilinçaltının bir yansımasıyım. Üstündeki tişörte bak, elindeki kitap, bu kafe. Buraya nasıl geldin? İşte rüyalar böyledir. Asla nerede başladığını bilemezsin. Ve en güzeli de burada geçireceğin bir dakika normal hayatta bir saate eşit. Harbi mi? Gerçekten. E iyi dört beş dakika takılayım o zaman ben burada. Ya daha nasıl açayım? Atamıyorsun sen zaten gol. Tamam atıyorum hadi. Hadi bende. Sıra bende hadi. Ses ne? Ne oluyor? Ne oluyor lan?
Oğlum hadi kalk. Oğlum hadi ezan okunuyor, kalk iftar vakti.
Tamam geliyorum anne.
Vallahi bey çok sıcak. Dilim damağım kurudu. Acıkmadım da acayip sıcak susadım.
Ee kolay değil oruç tutmak. Baba acayip sıcak, ben dayanamıyorum. Vallahi acayip susadım. İşte böyle güzel. Ben tutmayacağım baba, su içeceğim gibi. Saçmalama. Benim oğlum asla orucunu bozmaz. Benim hanımım asla sıcaktan bayılmaz. Zor. Bunun ben de farkındayım. Ama tarih bugünü yazacak. Tarih nasıl sabrettiğimizi yazacak. Hazırlanın ev halkı. En güzel kıyafetlerinizi giyin. Çünkü bu akşam iftarı Konyalı Mehmet Usta'da yapacağız.
Yalnız iki lahmacundan fazlasını söylemek yok he. Hadi okundu, başlayın buyurun.
Ramazan'ın başından beri her orucu bir damacana suyla açan çocuk bugün karpuzla başlıyor. Bugün zaten mutfağa üç kez gizli gizli girip çıkmasından şüphelenmiştim ama günahını almayayım dedim. Normalde iftardan bir saat önce uyanan çocuk bugün dışarı çıktı. Üstelik bana söylememesi için annesini uyarmış ve harçlık istemiş. Yalan. Sofrada herkesin içinde çatalı fırlat. Yaralanma ihtimali yüzde elli. Akılda kalıcılık yüzde yüz. Yalan etkisi geçici olarak kırıldı.
Eşek herif. Ne oldu baba? Sen niye oruçluyum diye yalan söylüyorsun? Nereden anladın? Kalk lan sofradan. Baba düşündüm ve karar verdim. Ben e, oruç tutmayacağım.
Seni anlıyorum evlat. Ee, eğer tutmak istemiyorsan tutma. Seni buna kimse zorlayamaz. Kendi karar. Ben de bir şey diyemem. Nasıl istersen öyle yap.
Teşekkürler baba, anlayışın için. Çok sağ ol. Ya baba ne verdi Allah'ım ya. Ya baba modemi niye söktün ya?
Evet evlat, modem bende. Çünkü biz oruç tutarken senin keyif sürmen benim zoruma gidecekti. Ama e, sana reddedemeyeceğim bir teklif yapacağım. Eğer yarın oruç tutarsan modemi sana geri verebilirim.
Selamun aleyküm. Bayramın mübarek olsun İzzet amca. Hoş geldin Muhsin oğlum. Bak Kadir de burada. Kadir nasılsın kardeşim? Sağ ol Muhsin abi, sen nasılsın? Şükür devam. Allah bozmasın. İzzet amca ben kalkayım. Gidecek çok yerimiz var. Hadi iyi günler. İyi bayramlar, kendine iyi bak. İzzet amca sen neler yapıyorsun? Selamun aleyküm. Bayram mübarek olsun Meryem hala. Sağ ol Muhsin evladım. Bak Kadir de gelmiş, çok güzel. Merhaba Muhsin abi, karşılaştık yine.
Güzel oldu.
Aynen hala, Kadir'le denk geldik İzzet amcamlarda. Meryem hala ben kalkayım. Gidecek çok yerimiz var. İyi günler. Kadir iyi bayramlar kardeşim, kendine iyi bak. Hey hala sen ne yapıyorsun? Selamun aleyküm. Bayramın mübarek olsun Hasan amca.
Sağ ol Muhsin oğlum. Kadir de gelmiş ziyarete. Sağ olun vallahi çok.
Merhaba Muhsin abi. Evet Hasan amca, Kadir'le bu üçüncü dejavumuz. Kadir sen beni mi takip ediyorsun? Abi takip etmiyorum, önce ben geldim zaten. Sen buradan kime gideceksin şimdi? Ben Sıtkı enişteye gideceğim. Tamam, biz de Nuriye teyzeye gideceğiz. Anlaştık Hasan amca, size iyi bayramlar, ben kalkayım artık. İyi günler. Hadi kendine iyi bak. Sen ne yapıyorsun Hasan abi, iyisin. Nuriye teyze, Kadir burada mı?
Gel Muhsin oğlum gel, Kadir burada gel.
Oğlum sen hani Sıtkı enişteye gidecektin? Abi Sıtkı enişteye yoktu, ben de Nuriye teyzeye geleyim dedim. Bayram mübarek olsun Nuriye teyze, hadi. Ya evde vakit geçmiyor, ben çıkıyorum, hadi iftarda görüşürüz.
Hadi geç kalma bakalım ha akşam iftara.
Telefonunu... Hayırdır? Şey oğlum bunda... Ya aman söylüyorum artık. Oğlum biz ateistiz. Ateistsin. Siz yıllardır ateist miydiniz? Yok yıllardır değil. Ramazan yazlara denk gelince sıcaktan tutulmuyor oruç. Ateist oluyoruz. Kışın devam ama normal.
Ya baba ne diyorsun sen Allah aşkına? Babaanne sen de mi?
Tövbe de ben ateist değilim, ben deistim.
Yani bir yaratıcı var ama yani kafam biraz karışık hani.
Kafan karışık ha? Oğuz sen? Abi ben zaten çocuk orucu tutuyorum öğlene kadar. Lan ne çocuk orucu? yirmi üç yaşındasın oğlum sen. Olsun. Demek ki içimdeki çocuğu hala öldürmemişim değil mi baba? <laughs> Şaka değil mi? Yok.
Ya yedik.
Yememişsiniz. <laughs> Yok şakadır.
<laughs> Gel boz.
Şaka değil vallahi şaka değil, bak bana beni çıldırtma.
Gel boz boz gel.
Babaanne sana şaka yaptık da babaanne.
Ne oluyor oğlum, ne bağırıyorsun? Oh, İftara kadar vakit geçmiyor baba, ben çıkıyorum, salak salak rüyalar. Evladım tutma yaramıyorsa. Hocam Kepler on B gezegeninden bir konumuzun sorusu var. Solucan deliğinden geçersek seferi sayılır mıyız diye soruyor.
Kapat ya.
Yıl olmuş üç bin bilmem kaç, hala salak salak soru. Oğlum uçma şu evde Allah aşkına ya. Gel otur hadi, okunacak ezan.
Baba biz aydan top atışını izleyeceğiz.
İyi tamam hadi gidin üf. Hanım nerede kaldı Cevdet? Okundu okunacak ezan ya. Yetiştim enişte, yetiştim. Nasılsın, iyisin? Okundu hadi okundu. Erik yemekleri koy yavrum. Oo hanım kuzu tandır yapmış hadi. Oh. Çok yedim ya. Yenge eline sağlık, şahane olmuş. Enişte bir uzay boşluğuna çıkalım mı? Ben bir zehirleneyim, evi kokutmayalım hem.
Sonra tercih dönemi geldi.
Ya nasıl uzadı bu konu bu kadar? Nereden sordum? Çok basit bir soruydu ya. Biri yardım etsin. Şu konu sadede gelsin artık.
Sadede gelsin artık.
Aa, Süpermen! Hemen S'yi görmeye görün. Hemen aa, Süpermen! Ben sadet adam. Konuları sadede getirme özel yeteneğimle çağrını duydum ve yardıma geldim. Ne sormuştum bu kıza? Abi üniversitede hangi bölümde okuduğunu sordum. Pekala. Bir tane öğretmenimiz vardı, matematik hocası. O bana çok gittik. Ah, buldum, başlatıyorum. Ondan sonra ben de psikoloji okuyorum şu an.
Oh, sonunda. Teşekkürler Saadet adam.
Önemli değil.
E uçmayacak mısın?
Yo, niye uçayım ki? E pelerin var, ondan sordum. Ya sorma. Anam havanın ne olacağı belli değil dedi. Sen yanına gene de al dedi. Yük oldu yanıma. Dolmuşla geldim.
Ha, Nermin'cim valla bizim oğlan evde kaldı. Bütün arkadaşları evlendi gitti. Şuna da hayırlısıyla bir kısmet bulsaydık. Var mı çevrende helal süt emmiş böyle?
Şekerim istersen Kevser ablaya gidelim. Onun çevresi çok geniştir. Kim nerede ne zaman nasıl fırtlatmış, normal doğum mu, sezeryan mı her şeyi bilir.
İyi hadi gidelim o zaman.
Hadi gidelim gel. Ben de şu Godmother çenemi yaptıracağım.
Seni çekip aldığım o çöplüğe geri dönmek ister misin ha?
Hayır abla, istemem.
O zaman kızım git o çocukla bir çay iç, tamam?
Hadi bak.
Oo Nermin hoş geldiniz.
What's up bro?
What up bro?
What bro? What bro? What bro?
I respect you bro.
I respect you too bro.
Okay.
Edi, ablanlara iki tane Zina on the beach ver. Bir kız bulacaktık da hayırlısıysa. Nasıl bir şey istiyorsunuz yavrum?
Her türlü bulabiliyoruz mu?
Sorun değil, her türlü buluruz.
Vay, size boşuna kaplan Kevser demiyor. Neydi? Tiger İngilizce. Ha, Tiger, Tiger.
Ne dedin sen?
Tiger.
Kaplan değil miydi o?
Yok ama bro. Sümme aşağı. Yok, İngilizce alırım.
Bak kim gelmiş oğlum, hani hatırladın mı?
Hatırlamadım.
Aa hani Mehmet amcam var ya Almanya'da. Ben onun dayısının oğluyum işte, Rıza amcan. Her sene geliyorum bayramda.
Hatırlamadım.
Neyse Rıza abi ya şey sonra.
Dur ben hatırlatacağım dur. Mehmet amcanı hatırla bakayım Almanya'daki. Onun dayısı var. Hani Neşe teyzenin eşi Haluk. Ben onun oğluyum işte.
Hatırlamıyorum işte.
Abi sıkıştırmıyorum çocuğu neyse ya şimdi.
Ha. Bir saniye dur. Oğlum Almanya'daki Mehmet amcanı hatırlamıyor musun sen yavrum? Yok o da değilim. <laughs>
Abi biz de tanıyamıyoruz seni, tamam rahat bırak çocuğu.
Bir saniye dur anlatacağım. Onun eşi var. Her şey öyle karışık ki baba. Bak çocuğum nasıl hatırlamazsın? Bak bu telefon görüyor musun? on dokuz bak. Bak aramızda hiçbir kan bağı yok. Benim için bak yüzümü görünce ekran kilidini açıyor, tamam mı? Yüzümden tanıyor beni. Sen nasıl tanımazsın? Nasıl akrabasın?
Ya tamam abi tanımıyor işte çocuk, boş ver şunu.
Karışma sen. Tanıyacağım. Hatırla. Haluk abini hatırla.